Merhabalar arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra bir video atalım dedik. Yani normalde çalışıyoruz da
Bir bıkmışlık vardı.
birazcık da ara verdik yavaş yavaş. Şimdi en son şeyde kalmıştık. Kapatmalarda, yatak mekanizması, oraları bitirmiştik. Biz arkadaşlar mutfak tezgahımızı, buzdolabımızı, çamaşır makinesini, bu arada macunlar, lambalarımızı, hepsini, her şeyi koyduk aracın. Gel kendine. Yatağımız bu kadar iniyor. Yaklaşık bir 80 santim boşluğumuz var. Ferah. Yani bayağı da geniş. Oralarda apliklerimiz var. Tavanımızda lambamız var. Buradan açıp kapanıyor.
Bunları anlattık ya bir öncekinde.
Ha, anlattık mı? Neyse kısa geçelim. Efendime söyleyeyim, çamaşır makinesini buraya koyduk. Şimdi çelik macun çektiğimiz için poşetledik. Bunun kendi dolabı var burada. Buralarda dolaplarımız var. Onlar da hepsi burada. Bir boya kaldı. Zımparamız var. Arkadaşlar çelik macun, bunu boyacı arkadaşlar tavsiye etti. Çelik macun çek diye. Lambiri yapacaktık biz. Lambirilerde de şöyle bir sıkıntı oluyormuş. Gerçi benim evde lambiri, mutfak kısmı da. Orası tabii ki güneş almadığı için sıcakta soğukta bir genleşme yaptığı için biz 7 milim miydi 8 milim mi ne kontraplak kullandık her tarafa. Genleşme yapmasın diye.
Hem ovalliğini de verdi.
Hem de arabanın ovalliği de var. Böyle tatlı bir ovalliğimiz de var. Yani çelik macunu ben kendim çektim. Bayağı bir zor. Yani zımparası ilk önce mesela bir kat çektim. Zımpara yapacağım. Bir kat daha çekeceğim. Zımpara yapacağım. Astar çekeceğim. Astardan sonra tekrar zımpara yapacağım. Yoklama yapacağım. Ondan sonra 3-4 kat ipek mat boya kullanacağım. Mobilya boyası. Yani bu normal mutfaktaki boya şekline getireceğiz yani. Biraz pahalı boyalar onlar.
Yani her şey değil mi? Bir şey kalmadı yani. Bu kısım halı olacak. O kısım şey olacak. Neydi? Parke yapacağız bu kısmı. Bu kapımız da böyle. Aynı şekilde. Ya bu kapıyı koymamızın amacı, şimdi ön tarafta perde olacak. Burası banyo. Giyinme, soyunma alanı olacak. Yani çoğu karavanda arkadaşlar yaparken onu düşünmüyorlar pek. Yani burayı kapattığımız zaman böyle burada giyinme soyunma alanımız oluyor. Yani mesela olur ya, bir şey olur, yatılır orada. Burayı kapatırsın, o irtibatı yok oranın. 24 volt arkadaşlar buzdolabımız. Bunu Mersin'de bir arkadaştan sağlamıştık. Gelmişti. Daha çalıştırmadık hiç. İki tane ocağımız var. Birisi tek göz, birisi iki göz. Lavabomuz çok güzel ve hoş. Özellikle bundan kullandım ki koku dışarı vermesin diye. Gerçi bu boru aşağı gideceği zaman ona ben es de vereceğim ayrıyetten de koku vermemesi için. Burada arkadaşlar fırınımız var. Tavuk falan çeviriyor. Bu fırın LPG ile çalışıyor. Sadece ateşlemesi elektrik. Komple LPG ile çalışıyor. Yani bunda bekliyoruz yemeklerini bunun içinde.
Nasip artık.
Ya bu fırını bayağı bir araştırdım. Çok araştırdım. Sonunda buldum yani. Firmada da neydi? Termikel. Firmada da tek kalmıştı. Şansım o zaman. Alalı da bayağı oluyor. Bir 5-6 ay oluyor değil mi?
Fazla olmuştur.
Belki de fazla olmuştur. Şansıma da tek kaldı. Şimdi
Zamlar gelmeden aldık yani.
çoğu şeyi yani zamlar gelmeden aldık çoğu şeyi. Bunun zaten gaz boruları şuradan yerden geliyor. Şuradan daha önceki videolarda görürsünüz. Şurada LPG tankımız var. Şu üstteki vana dağıtım vanasını göstersem. En üstte. Tüpün üstünde. Heh. Orada 4 tane çıkışımız var arkadaşlar. 2 tanesi ocağa geliyor. Bir tanesi fırına geliyor. Bir tanesi de kombiye geliyor.
Ocağımız bu şekilde. Bunun üstüne bir 4-5 santimlik şey gelecek.
Tezgah.
Tezgah gelecek. Yani şu tarz bir şey gelecek. Onu vernikleyeceğiz güzelce. Şu kenarı da kapatacağız. Belki burayı şu kenardan şöyle fayans yapabiliriz şuraya kadar. Arkadaşlar görüyorsunuz hep her tarafa şey çektim. Yani bunları göresiniz diye taktık. Bunların hepsini güzelce şey yapacağız.
Poşet.
Poşetleyeceğiz her tarafı. Bu üstü de poşetleyeceğiz. Sonra zımpara. Ya tozu çok berbat bir toz. Çelik macunun tozu berbat bir şey. Yalnız şöyle bir şey var. Şu kesişme yerlerine direkt çelik macun vurmuyoruz.
Silikon.
İlk önce silikonumuzu vuruyoruz. Bak ben buraya silikon vurmadım diye buraya devam etmedim. İlk önce silikon vuruyoruz. Bir esneklik sağlıyoruz. Ondan sonra çelik macunu vuruyoruz. Silikon dediğime bakmayın. Mastik. Yani onu şey yapın. Mastikler bir çünkü sertleşiyor yani. Onlar da bir macun gibi oluyor yani. Yani şöyle geriye gitsene bize. Şimdi arkadaşlar oturma alanımız burası. Mesela orada da var. Hanımın durduğu yerde de var. Mesela burada oturduğunuz zaman mesafeyi görüyorsunuz.
Çok rahat, ferah.
Yaklaşık bir 80 santim bir mesafe var. Yani burada birisi çalıştığı zaman da hiç sıkıntısı yok. Evet bak çektiğimiz zaman anam bu da hangar gibi be. İçine gir yat.
Yok artık.
Şimdi tezgahımız 1.40. Şurada bir oturma yerimiz olacak. 2 kişilik, 2 kişi de orada, 4 kişi rahat bir yemek yeme olanağımız var. Lavabomuz biraz geniş tuttuk. Buradan da zaten yemek kokusu falan çıkar. Aspiratör falan koymaya gerek yok. Burası açık oldu mu çıkar yani. Sobamız da meşhur sobamız da burada. Şuraya da şey yaptık.
Odun koymak için yer yaptık. Bunun altında babestomuz var. Burada şunun altında babestomuz var. Bu açılabiliyor. Şuradan şunları çıkarttığımız zaman. Buraya da burada ufak tefek odunları koymak için yer. Bizde 3 tane ısıtı sistemi. Babesto, soba, yerden ısıtma. Yani yerden ısıtmayı bilmiyorum. Çalıştırmayız gibime geliyor. Büyük ihtimal. Çünkü LPG yani tüpümüz kaç litreydi? 50 litre miydi? Öyle bir şeydi. Yani hepsine ya rahat yeter de böyle yani bir yerde böyle 2-3 hafta kaldığımız zaman zannetmiyorum. Hem ocaklara hem banyoya hem yerden ısıtmaya. Onun için şu Babesto'yu çalıştırıyorum. Babesto kendini topladığı zaman hani ilk bir soğuk veriyor işte. Yaklaşık 2-3 dakika sonra karavanın içi bildiğiniz hamam. Gayet güzel. Ön tarafa, arka tarafa. Yani benim araç 7 mi? 7 metre falan. Her tarafa gayet güzel şey yapıyor. Neydi? Isıtıyor. Soğuk havalarda denedim. Camları kapadım. Ama benim aracın şöyle bir özelliği var. İzolasyonu biz çok güzel yaptık. İzolasyonda biz çünkü daha önceki videolara da bakarsanız arkadaşlar sandviç sistemi yaptık yani. İlk önce ses, sonra o beyaz neydi onlar? Ha, getireyim onları da görsünler hem de. Arkadaşlar ilk önce ses için bir yalıtım malzemesi var. O kalmadı şu anda. İlk önce onu böyle bir 40-50 santimde bir böyle yukarıdan aşağı şerit şeklinde geldik.
Şerit.
Arabanın sesini. Ondan sonra bunu kapladık. Şunu. Ondan sonra bunu kapladık üstüne. Tekrar bunu kapladık üstüne. Yani bu sandviç şeklinde oluyor. <clears throat> Yiyorsunuz.
O yenmiyor.
Ha, pardon. Yani sandviç dedikleri bu olay oluyor. Bir de burada şey var. Ses var. Her noktasını hiç üşenmedik o zaman. Bayağı da sürmüştü ya. Bu izolasyon olayı bayağı da sürmüştü. Hani şöyle bir yalıtımımız var.
Tavanda da şöyle bir avantajımız var. Güneş panelleri var. Güneş panelleri olduğu için zaten güneşi kesiyor. Bir 10-15 santim üstü şeyimiz var. Boşluğumuz var yani. Arabaya zaten yukarıdan güneş saçına değmiyor gibi bir şey. Yanlardan değiyor. Zaten bu tarafta perde olacak. Şey neydi? Perde dediğime bakma.
Per
Pervaz değil.
Hayır.
Pertuş.
<laughs> Hayır.
Hani böyle kanatlar oluyor ya, açılıyor.
Gelmiyor.
Siz onu anladınız. Tente. Tente diyelim.
Evet, tente.
Tente olacak. Ha, bu taraftan da arabaya şey yapmayacak. Sadece bu taraftan güneş alırsa alacak. Yani o da izolasyonumuz gayet güzel olduğu için arabanın içi gayet sıcak ve her şeyi kapattığım zaman da hani araba soğumuyor.
Serin.
İnşallah yani çıkarsak, nasip olursa, Allah nasip ederse yollara çıkarsak yollarda deneyeceğiz.
Deneyeceğiz.
Şimdi başka bir şey var mı?
Yok herhalde. Daha önce anlatmıştın zaten.
Geri kalan şeyi anlattım zaten arkadaşlara. Yalnız mutfağımız çok güzel oldu.
Bayıldık.
Çok güzel.
Çeşmenin uyumu.
Yani
Çeşmenin ocaklarla uyumu.
biliyorsun o konularda biraz şeyimdir yani.
Ve dolap kapaklarının kulplarıyla.
Evet, siyah.
Evet.
Yani şey yaptık. Beyaz olacak. Bu kapıyı da boyayacağız. Bilmiyorum.
Renge karar veremiyoruz.
Renk, duvarları boyayacağız. Tavanı boyayacağız. Bakalım hangi renk yapacağız.
Kapı boyanacak. Bu dolap boyanacak. Ama renk konusunda biraz
Vallahi başka bir şey.
kararsızız.
Kararsızız. Biz herhalde ancak yaza doğru ancak bitiririz.
Bence.
Çünkü arabanın dışı boyanacak. Biz içini bir bitirmeye çalışıyoruz. Tabii ki
Biraz ağırlaştırdık. Para lazım.
maddiyattan. <laughs> Para da bayağı bir yani.
Herkes her şey 5 katına çıktığı için.
Aynen. Yani her şey çok pahalı olduğu için yani yeni karavan yapacak arkadaşlar biraz böyle özenip yapmaya kalktıkları zaman yani bayağı bir para ayırmaları gerek. Ya bakıyorum adam karavanı alıyor, içini boşaltıyor, bir haftada karavan çıkıyor. O karavan olmuyor yani.
Yani ondan sonra şey olacak. Neydi? Su depoları ufak oluyor. Bilmiyorum, sıkıntılı oluyor yani. Gerçi herkesin bütçesine göre de yani karavan dediğiniz zaman bir yaşam alanı. Benim aklıma gelen o. Yaşam alanı. Yaşam alanı dediğiniz zaman her şey olması lazım.
Yani ev.
Ev. Yani karavanın amacı bu. Yani biz de şey yapsaydık kaç tane? 2 tane, 3 tane karavan yapardık bunu harcadığımız şey.
Tabii canım.
Rahat rahat. Çünkü biraz şey yani özen. Çünkü ya biz çok uğraştık ya.
Sen çok uğraşıyorsun canım.
İzolasyonundan tut, bilmem neyinden tut.
Dyson.
Dyson zaten Dyson. Dyson'a verdiğimiz paranın hatta hesabı yok. Geçen videoya baktım. Eski videoyla şimdiki videoya baktım. İlk ya araba neydi eskiden, koltuk söküm videoları. Araba nereden nereye geldi? Bir de arkadaşlar şu. İlk arabaya bakıyorsunuz. Mesela aldık biz otobüsü. Ya ben hep düşündüm. Bu kadar geniş alan olur mu? Olmayacak. Yani dar bir alan olacak. Halbuki ne kadar geniş alan yani. Değil mi?
Evet, mutfak.
Böyle bakıyorsunuz 2.20'ye en ama
Mutfağın eni normal ev mutfaklarında olduğu gibi zaten.
ha, hepsi şey. Hani bakıyorsunuz 2.20, 2.30 böyle ende arabalar, 2.5. Hani dar gibi geliyor ama böyle dizaynını, projede düşündüğünüz zaman görüyorsunuz koca alan oluyor. Ben yani bizim bu arabanın en büyük özelliği, biz yatağı arkaya koymadığımız için standartlarda herkes arkaya yatak koyuyor basit bir şekilde.
Küçücük oluyor o zaman.
Öne koyduğumuz için biz önü değerlendirdik. Önü değerlendirdiğimiz zaman bayağı bir alanımız arttı bizim. Yani bir de bu yani 7 metreye yakın bu araç. Bayağı bir alanımız arttı. Şuraya baksana ya, hangar gibi. Gayet güzel.
İşte bu kadar.
Bir dahaki video herhalde boya videosu olur.
2 ay sürer mi?
Sürer. <laughs>
<laughs>
Artık bittik. Çocuklar üniversiteye kız başladığı için.
Üniversitede evladımız var çünkü.
Yani onun için bayağı bir şey yapıyor. Neydi? Nasıl desem?
Zorluyor.
Zorluyor. Yani biz de yavaş yavaş, acelemiz yok. Yavaş yavaş özene özene yapıyoruz. Arkadaşlar bir pazar gününden yeni yıl,
Yeni yılınız kutlu olsun. İyi yıllar, sağlıklı, huzurlu, mutlu yıllar.
sağlık, sağlık, huzurlu, mutlu. Gerisi hepsi gelir. Sağlıklı, huzur olduktan sonra gerisini boş verin. Hepsi gelir. Görüşmek üzere bir dahaki videoda. Bay bay.
Dikkat edin kendinize.
Bay bay.